Selam arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olun. Mustafa Çeçeli ve Selin İmer çiftinden yepyeni tatil pozu geldi. Ben de o renkli görüntüyü sizler için derledim. En son güncel haberlerin hepsi kanalımdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Tüm güncel haberlerden sizleri haberdar edeceğim arkadaşlar. İyi seyirler. Diğer videolarda görüşürüz.